Bu kadar yeter. Artık konuşmaya hazır. <laughs> Koş, koş, koş. Ne kadar hızlı koşarsan koş beni yakalayamazsın. Ben tarçınlı kurabiyeyim.
Sen canavarsın.
Canavar olan ben değilim, sensin. Sen ve mükemmel dünyamı alt üst eden o peri masalı kaçkınları. Çabuk söyle bana diğerleri nerede?
Ye beni. Puh.
Bugüne kadar sizlere adil davranmaya çalıştım. Ama artık sabrımın sonu geldi. Söyle yoksa...
Ya düğmelerimi koparma. Şeker düğmelerimi koparma. Aa, bırak.
Pekala, onları kim saklıyor?
Tamam, söyleyeceğim. Çörek adamı tanıyor musun?
Çörek adam mı?
Çörek adam.
Evet, çörek adamı tanıyorum. Şu Durur Caddesi'nde oturan.
O kız çörek adamın karısı oluyor.
Çörek adamın mı?
Çörek adamın.
Demek çörek adamın karısı.